Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Piggy, tabii ki de Building Mode oynayacağız. Bugün yanımızda Ali, Alya var, e, Mert var, Ardıl var ve Emir var. <laughs> Kendim de varım arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Herkes ben.
Bence sen yoksun.
Ne?
Bence sen yoksun bu videoda.
Hadi başlatalım.
Biz varız tek. <laughs>
Ya!
Hadi başlatalım. Piggy gelsin.
Lan!
Piggy Piggy gelsin. Piggy gelsin. Piggy Piggy gelsin. Piggy gelsin. Piggy Piggy gelsin.
Hadi başlatıyorum. Hazır mısınız? üç.
Başla.
Abi player yapacağım.
Hayır başla.
Player yapacağım. üç, iki, bir player. Haydi yallah.
Ne oldu?
Lan kim kim Piggy? Lan Alya Piggy. <laughs> Alya şu ben.
Hayır şu
Abi Alya Piggy.
Havuç. Bu havucu ben nereye koyacağım?
Alya Piggy lan. Şey lan durun.
Abi.
Ben çekici aldım.
Abi
Allah Allah, ben niye pekiyim ya? Ben niye pekiyim? Ben peki niye aldım böyle?
Bende havuç var da şey yok, ben e, havucu verecek kimse
Uf.
Abi Piggy doğuyor, Piggy doğuyor.
yok.
Havucu
Crossbow'la kullanıyorsun aslında.
havucu şey havucu şu.
Ali'cim neredesin? Ali, Ali bana kayışma Ali.
Abi
Gel. Ali bak havuç var. Sana atarım havucumu. Aa bu.
Evet at hadi. Havuçları çok severim.
Allah! Lan! <laughs>
I, I.
Ya videoyu çekeni en sona bırakılır demişlerdi <laughs> ama bu ne yaptı, öldürdü.
Ama o doğru değil ki.
Doğru lan.
lan lan bu o
Ali bir beni takip etme. Lan.
lan bu
Dur. Lan. Abi bir şey diyeceğim.
Mavi anahtarı
Dostum.
Bu
nereye koyuyoruz söylerseniz çok sevinirim.
Ana.
<laughs> Abi.
Lan.
Attı oyunu.
O kayıplı adamın bizi öldürdüğünü söyleyin bir dahakine.
Abicim şöyle hemen çok güzel bir şey yapıyorum.
Buraya anan yazalım. Oraya anan yazdım ben.
Kim?
Arkadaşlar traitor seçtim. Acaba kim traitor?
Ben değilim.
Allah Allah, kapıyı bir açamadık.
Ben de bir ben de ben de
Ben kapatıyorum. Hayır hayır mavi anahtar. Dur, havucu kime vereceğimi biliyorum galiba.
yok, hiç kimseye veremez.
Anan yapmış Emir buraya.
Ben bu anahtarı nereye vereceğimi biliyorum ama abi bunun mavi anahtar
Ali buradaki ye- yerdeki yaz yok sana.
arkadaşlar mavi anahtar çok işe yaramıyor.
Ya ana.
Boş verin siz.
İyi serbest. Ee, üç iki bir Piggy geldi.
Al al. Silahım var.
Allah! Allah pardon. Allah Allah.
Mermi nerede? Mermi lazım mermi.
Aldım ikili, ben
Ne?
Bomba nerede?
aldım.
Abi.
Mavi anahtar var.
Dedim Piggy orada. Ben çarp.
Clown var, clown. Palyaço bana gelmesene.
Evet.
Senden kork.
Bana oğlum, bana şey lazım.
Abi kim traitor?
Bana mermiyi verin.
Kim traitor? Sor, sorabilir miyim?
Mermi yok bende.
Galiba benim.
Ben öldüm. Aha.
Tamam hadi hadi ya.
Gelin lan buraya. Ben katilim lan. Gel lan buraya.
Ha, Piggy'yi bug'a sokmuşuz. Bir tane Piggy'yi bug'a sok.
Ben bir şey soracağım.
Ben Emir'i öldüreceğim.
Aa.
Hoppa.
Traitor Murat! Traitor Murat! Traitor Murat!
Başla.
Kendini beli.
Evet.
Murat Allah belanı versin senin.
Murat bak beni öldürmezsen Mert'in yerini söylerim. Mert tam karşımda.
Abi.
Bak bak yapma. Dur çekici alayım öldür beni istediğin kadar.
Kaçamazsın.
İstediğin kadar beni öldür. Ben zaten ben öldür ki.
Evet.
Abi durun. Piggy'ye bir şey oldu. Piggy'ye bir şey oldu.
Piggy sıkıştı lan.
Peki baklandı.
Lan Piggy sıkıştı. Ben de burada bir kaldım.
Allah.
Lan yardım edin.
Lan Piggy, Piggy ne oldu?
Lan yardım edin. Piggy ile kaldım lan.
<laughs> Ardıl'a bak ya. Ardıl'a bak.
Bir şey.
Hayır. Ya.
Abi özür dilerim.
Ya hayır.
Peki düştü gördün mü?
Hayır.
Arkadaşlar Traitor ben olsam, Traitor ben olsam ilk kimi öldüreceğim biliyor musun?
Aa kazandım.
Be beni beni.
Kazandım. Kazandım. Yay kazandım.
Anan yazısını değiştirmeyin. Anan.
Abi aranızda aramızdan biri şeyim, bu sefer ciddiyim, ben değilim. Olsam zaten.
Bir şey itiraf, size bir şey itiraf edebilir miyim?
Ben de.
Evet.
Bende şey var.
Mert'ten
Galiba Traitor'ım.
Peter.
Mert'ten uzak durun bence. Mert şüpheli.
Abi ne alaka?
Ya.
Öldüm ben.
Bana mermi lazım, mermi verin.
Abi bir şey Piggy olduğumuzda.
Abi kim traitor?
Yok.
Kredi karta benzer bir şey var mı birisinde?
Murat traitor. Murat traitor.
Hayır ben değilim.
O çekecek.
Abi kim traitor biliyorum. Kim
Alya. Alya traitor.
Niye?
Oğlum mermi verin. Mermi lazım.
Alya traitor'dır. Alya traitor.
Gördüm lan. Alya traitor kaç.
Alya, Alya, Alya beş Robux veririm vallahi yemin ederim. Alya beş Robux veririm.
Ben de beş yüzlerde Robux var.
Alya, abi beş Robux veririm.
Sana gerek yok.
beş Robux veririm, öldürme.
Ah!
Çekmiyor ki.
Allah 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 geliyor Allah geliyor Allah geliyor.
Bu bıça- bu silah var ya sana.
Merhaba.
Bu silah var ya.
Bye bye.
Ali özür dilerim. Ali yemin ederim çok özür dilerim.
<laughs> Onu öldür. Onu öldür.
Ali.
Ona sık.
Mermim yok, mermim.
Hayır. Oyna mer Oyna mermi koymayı unuttunuz sanırım.
Alya'yı.
Aa!
Mermi.
Senin var.
Aa!
Aa Piggy öldürdü onu. Piggy öldürdü onu.
Aa! Lan geliyor Ali geliyor. Hayır video çekenin peşine takılma lan.
De.
<laughs>
Piggy bug'da, Piggy bug'a girmiş. Ne avradım.
<laughs>
Hayır ben gidiyorum. Piggy abi, Piggy abi yapma.
Hayır!
Piggy abi.
Hayır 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 hayır. Piggy gel, Piggy gel, Piggy gelme. Piggy gelme. Gel gelme.
Piggy Ali'ye sürükleyin.
Piggy gelme.
Ali'ye Piggy. Piggy abi, bak burada traitor var.
Abicim şu oyunu bitirin lütfen.
Sana da ihanet ediyor, bize de ihanet ediyor, yemin ederim bak.
Ben öldüm lan şurada.
Abicim başkaları da oynuyor bu oyunu. Hayır!
Sonra Murat intikamını Piggy alacak, merak etme. Murat Piggy Piggy
Havuç.
Piggy benim tarafımda, merak etme.
Ali.
Yalancıya bak. Seni gidi yalancı.
Beyler havuç Ali bana sok.
Ah arkadaşlar.
E Murat ama Murat'ı Traitor öldürmüştü. Piggy Murat'ı öldürmüştü.
Ben onu öldürdüm.
Traitor beni öldürdü.
Piggy öldü.
Yani ben.
Emir! Emir seni kurtarıyorum kardeşim.
Game'i bitirdi.
O sana girsin.
Game'i bitirdi Murat ya. <laughs>
<laughs>
Eyvallah Murat canım kankam.
Murat Traitor yap.
Traitor olduğuna ben seni kurtarmayacağım ama biliyorsun değil mi?
Traitor yap.
Ne?
Traitor olduğuna ben seni kurtarmayacağım biliyorsun değil mi?
Ben kendimi kurtarırım. <laughs>
Abi ne yaptın? Traitor yap.
Allah belanızı. Şu an ben çok sinirliyim.
Abi traitor yaptım abi. Aramızdan biri traitor lan.
Ben, ben değilim.
Ben de bende bıçak yok.
Ben ben Emir'den şüpheleniyorum.
Bende çekiç var.
Yok oğlum ben değilim. Nasıl var?
Lan burada niye adam yazıyor?
Dynamite lazım lan bize.
Aa!
Ali şu Dynamite part.
Ee, Traitor bıçağını nasıl çıkartıyor?
Aa!
Şimdi naneyi yediniz oğlum.
Abi Necmettin Necmettin.
Birisi şurayı açabilir mi? Sarı görünen bir şey.
Çok geç! Açamaz!
Lan geliyor!
Abi bende şey var, çekiç.
Arkadaşlarım biraz sonra daha var.
Çekiç ne işe yarıyor?
Kapıyı
Lan!
Ha, gerek gerek.
açmaya.
Arkadaşlar başka bir yere bakmıştım. Yaşasın. Siz de hak ettiniz lan.
Ben kırk dakika.
Traitor Allah belanı versin.
Ye.
Game'i bitirdi. Aferin Murat.
Ee, ee.
Bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar kurtulduk bugün de.
Piggy'nin doğduğu yere anahtar mı koyulur arkadaşlar?
Ben.
Oğlum ya. İyi ben öldürdü tre ay. Oğlum oyunun adını.
Ekle bir şey silinmiş. Hemen onu ekleyebilir miyim? Çok önemli bir şey.
Abi biz artık ım, Merdil'ız.
Mermi koyun ya, mermi koyacağız. Bekleyin, mermi koyun aga.
Oradaymış.
Abi, abi biz artık Merdil'ız.
Evet abi oluyor.
Yarımız Mert, yarımız Murat. Ay, Merdil.
Mermi koyalım ya. Bu ne abi?
Abi çekiç ne işe yarıyor?
Ne?
Ne bileyim.
Hiç daha gerekmemişti orada. Çünkü daha kap daha bombalamamız
Mermi mermi.
Murat Creator'ı seç.
gerekiyordu.
Şu oyunu başlat ya.
Aa!
Mermi gerekiyor.
Mermi koyacağım, hadi hadi Murat.
Bekle, mermi mermi.
Murat, Murat, Murat siz nasıl blok yapabiliyorsunuz?
Murat yapma lütfen ya. Murat yapma ne olur.
Tamam kanka.
Murat, Murat siz nasıl blok yapıyorsunuz?
Şaka yap.
Durun bekleyin kanka bekleyin. Geri knife koyacağım.
Murat siz nasıl blok yapıyorsunuz?
Geri knife koyacağım bu arada.
Murat, Murat siz nasıl blok yapıyorsunuz?
Mermiyi nereye koyacağım beyler?
Abi Allah.
Ben mermi koydum.
Koydunuz mu? O zaman
Silahın yanında bıçak var bu arada. Bıçağa basarak alabilirsiniz.
Abi, abi siz bir şeyler koymayı nasıl yapıyorsunuz?
Bir dakika çok önemli.
abicim.
Bak. E, ikiye bas, ikiye bas sonra ikiye bas. Ay. Artı işaretine bastıktan sonra artı işaretine bas.
Abicim en zor roundlardan biri player artı bot.
Ne?
Traitor, traitor olacağım beleşe.
Abi ben Piggy'yim galiba. Ben Piggy'yim galiba.
Traitor benim.
Şaka. E,
Piggy'yim arkadaşlar.
Arkadaş,
player artı bot, player artı bot. Aa!
Aa abi bay bay diyorum size.
Knife aldım.
Piggy'yim çünkü. Abi Piggy oldum.
Knife aldım ben.
İngiliz anahtarı nerededir?
Oldu.
İngiliz anahtarı nerededir?
Burada ben buldum.
Evet.
Alya gel kapıyı açalım.
<laughs>
Ya ne yaptın?
Lan biraz daha sus.
Ne?
Hemen bir şey eklemem gerekiyor. Önemliden önemli bir şey eklememiz gerekiyor. Çünkü o silindi.
İngiliz anahtarı.
Ne? Keycard mı?
Evet.
Abi okul şeyini.
İşte onu biliyordum.
Silah nerede?
İşte onu biliyordum lan.
Silah nerede sorabilir miyim?
Silah alı.
Silah. Bak Ardıl gel.
Burada.
Sevter Susi gel. Şu kahverengi çocuğa gel.
Bu ne?
Bu mu?
Hayır kahverengi çocuk bak gel. O benim.
Evet gördüm seni.
Necmettin'im. Bak şurada.
Arkadaşlar ee, bugünlük bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.